Öncelikle selamünaleyküm. Kardeşlerim, konuya nasıl gireceğim bilmiyorum. Ama şöyle girmeyi de istiyorum. Ee, ben kendim tırcıyım. Yani bu tırcılığın zorluklarını, yaşam mücadelesini, ondan sonra bazı aksiyonlarını, e, çektiğimiz çileleri, yaşadığımız e, gülünçleri, konuları, komedileri yani sizlerle paylaşmak istedim. Ve e, ilerleyen zamanlarda yeni yeni videolarla, e, daha güzel videolarla yani bunları teyit etmek istiyorum. Yani daha iyileriyle karşınıza çıkmak istiyorum. İnşallah e, gezilecek yerlerimizi, ondan sonra yollarda yaşadığımız aksiyonları, yemek yiyeceğimiz yerleri, ondan sonra lastiğimiz patlıyor, arabamız arıza yapıyor, bunlarla ilgili bilgileri, her şeyi yani sizinle paylaşmayı istiyorum. Yani önümüzdeki zamanlarda inşallah bunlarla yeni yeni videolarla karşınıza geleceğim. Ve beni takip etmenizi de çok isterim. Cansınız, kansınız, seviliyorsunuz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Saygılar dilerim. Allah'a emanet. Başka da bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın.